Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef 2018,2019, 2020, 2021 ve 2022 sezonlarında yarışmış başarılı yarışmacılar ana kadroya girebilmek için mücadele etti. Tadım esnasında ise yarışmacılardan Mehmet Sur ile Danilo Zanna arasında gerginlik çıktı. Saygısız değilim, diskalifiye olmak istiyorum. Şef tabağı yapmaya çalışan yarışmacılardan Mehmet Sur, başarılı olamayarak kendi tariflerini denedi. Duruma sinirlenen şeflerden Danilo Zanna da yapılanın şef tabağına saygısızlık olduğunu söyleyerek Sur'a tepki gösterdi. Zanna'nın saygısızlık sözlerini kabul etmeyen yarışmacı ise, ben herkese saygılıyım, 45 yaşında insanım ama saygısızlık lafını kabul etmiyorum. Diskalifiye olmak istiyorum, yönetim de duysun, dedi. Tartışmanın arasına giren şef Mehmet Yalçınkaya ise uyarılarına rağmen kendisini dinlemeyerek konuşmaya devam eden Mehmet Sur'a sinirlenerek, beni dinleyeceksen dinle, dinleyemeyeceksen de kapı orada, diyerek bağırdı. Mehmet Sur ise yaşananların ardından gözyaşlarına hakim olamadı. Yaşanan durum karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen yarışmacılar, Mehmet Sur'u sakinleştirmeye çalıştı. Danilo Zanna ise sözlerinin yanlış anlaşıldığını, Sur'un karakteriyle ilgili bir şey söylemediğini belirtti. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.